Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gaziantep'imizin meşhur tava tarifiyle geldim. Evet, dilerseniz bu güzel lezzeti nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Evet, tavamı yapmaya sebzelerimi doğramakla başlıyorum arkadaşlar. Bunun için bir adet patlıcanı küp küp olacak şekilde doğruyorum ve tepsimi içerisine koyuyorum. Evet, patlıcanlarımı doğradıktan sonra aynı şekilde üç adet orta boy patatesi de küp küp olacak şekilde doğrayıp tepsimi içerisine koyuyorum arkadaşlar. Evet, siz de izlediğinizde göreceksiniz ki arkadaşlar Antep tavamızın yapımı gerçekten çok kolay. Lezzeti de bir o kadar muhteşem. Burada bu şekilde hazırlanıp pide fırınlarında pişirilir arkadaşlar ve gerçekten çok lezzetli olur. Evet, patateslerimi doğradıktan sonra aynı şekilde yeşil biber ve domateslerimi de doğrayıp tepsimin içerisine koyuyorum. Evet, Antep tavam için e, kısık soğan diyoruz arkadaşlar. Biz burada kebaplık soğan da kısık soğan da deniyor. Küçük küçük soğanlardan yaklaşık yedi sekiz adet ekledim. Evet, sebzelerimi doğradıktan sonra etimi de aynı şekilde küçük küçük küp küp olacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Ben dana eti kullandım ama tabii ki de kuzu eti, koyun eti de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Antep tavanın içerisine sarımsak gerçekten çok yakışıyor. Benim evde sarımsak kalmadığı için almayı da unutmuşum. O yüzden sarımsak eklemedim. Ama sizin mutlaka sarımsak, üç dört diş sarımsak eklemenizi tavsiye ederim. Evet, bu şekilde bütün sebzelerimi, etimi doğradım, hazırladım arkadaşlar. Ve içerisine ekleyeceğim sosumu hazırlıyorum. Evet, sosum için bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı domates biber salçası karışımı, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum.
Evet, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da su ekliyorum arkadaşlar ve sosumu güzelce karıştırıyorum. Benim tavam için kullandığım etim çok yağsız olduğu için içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Ama etiniz yağlıysa yağ eklemenize gerek yok. Evet, hazırladığım sosu döktükten sonra elimle güzelce sosu sebzelerimin, etimin içerisine geçmesi için elimle harmanlıyorum arkadaşlar. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, güzelce harmanlayıp düzelttikten sonra iki yüz derecede ısıttığım fırında kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi Antep tavamız muhteşem gözüküyor. Evet, tavam servise hazır arkadaşlar. Gerçekten pirinç pilavın yanında muhteşem bir lezzet oluyor. Evet, yanında acı biberiyle, ayranıyla gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ramazan ayındayız. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.